La ilahe illallah. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Bakın hani şefaati inkar edenler kulakları çınlasın. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Onun izni olmadan kim kime şefaat edebilir orada? Demek ki şefaat haktır. Şefaati inkar edenler, İsa Aleyhisselam'ın nüzulunu inkar edenler, kabir azabını inkar edenler, La ilahe illallah, sünneti inkar edenler kulağı çınlasın. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Onun izni olmadan kim kime şefaat edebilir? Allah'ın izni olacak. Hocam benim şeyhim bana şefaat edecek bazıları diyor. Ya dur hele. Şeyhin kendini kurtardı mı? Cennete girdi mi? Nereden biliyorsun şefaat edeceğini? Resulullah bile şefaat etme garantisi yoktur Allah izin vermezse. Kızım Fatıma, babanın peygamberliğine güvenme. Babam peygamberdir deme, Resuldür deme. Rabbim bana izin vermezse sana şefaat edemem ey kızım diyen bir peygamberin ümmetiyiz biz. Ya abilerim, şefaat Allah'ın iznine bağlıdır. Allah'ın izni olmadan kimse kimseye orada şefaat etmeyecek. Ondan dolayı yaratılmış olan mahluklara ümit bağlama. Ümidini Allah'a bağla. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Yegane yardım edecek şefaat sahibi Allah'tır Subhanahu ve Teala. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Allahu Ekber. Öndekini ve arkadakini, bildiklerini ve bilmediklerini, hissettiklerini ve hissetmediklerini, kalbine geçtiklerini ve geçmediklerini Allah hepsini bilmektedir. Ya. La ilahe illallah. Ha, biz ancak öndekimizi görürüz değil mi? Arkadaki. Hayır. Ama Allah Celle Celaluhu hem öndekini hem arkadakini. Alimler şu şekilde de tefsir etmişler. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Yani bundan kasıt demişler. Allahu alem. مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ dünya hayatı. Halfihim ahiret hayatı. Ve her iki tefsir de doğrudur. Ondan dolayı Rabbim Tebareke ve Teala allamul guyub. Gaybi bilendir. Kudret sahibidir. Meşiyet sahibidir.